Ee, nereye kadar saklayacaksın peki?
E oğlum önce şu işlerimizi bir hali yoluna koyalım. Ondan sonra ben babamı arayacağım ya. Koftiden değil, harbiden arayacağım Deniz oğlum.
Ya biraz şey olmuş sanki ha?
Ee, aynı olmuş ya. Ama iyi geldi birader. Ben harbiden ısındım yani. Hatta üf, burası hamam gibi olmuş yani.
Hadi kalk bakalım biraz. Çorba getirdim sıcacık. İç.
Ellerine sağlık, ne zahmet ettin. Söyleseydin ben aşağıya gelirdim.
Yok daha neler. Doktor ne dedi duymadın mı? Daha iki gün yatak istirahatim var.
Yat yat yat, canım sıkıldı. Yani aşağıya gelseydim ne olurdu?
Sen aslında Nur'u merak ediyorsun değil mi?
Nur'u değil, ben asıl Mine'yi merak ediyorum.
Nur'la ne konuştunuz hiç anlatmadın.
Ben bir şey konuşmadım. Hep o konuştu. Hatırlamıyorum bile.
Nur Mine'yi götürecek galiba Osman.
Ne demek o?
Biraz önce konuşurlarken kulak misafiri oldum. Kızım benimle gelir misin dedi. Mine de gidecek olursa biz böyle kalacağız. Bir Köroğlu bir Ayvaz.
Olmaz öyle şey. Hiçbir yere götüremez.
Ama kızın niyeti o. Mine de isterse elbet götürür Osman Bey.
Kendisine bakmaktan aciz. Kızın hayatını da mahvedecek.
Yok öyle deme. Bak biraz toparlamış kendini, işe girmiş, tedaviye başlamış.
Biz biliyoruz o tedavileri. Her seferinde ben iyileştim diye gelir, e sonra sonunda ne olur?
Ah, eski defterleri açacak olursan benim de sana söyleyecek iki lafım var biliyorsun. Yani neyse ne artık. Burada karar verecek olan tek kişi var, o da Mine. Ya anasıyla çekip gidecek ya da burada bizimle birlikte kalacak. Yani her iki karar da onun için hayırlı olsun. Ne diyeyim? Bize de başka bir şey demek düşmez pek.
Şş. Anlat bakayım ne oldu kuzuyla aranızda?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey oğlum ya? Eve bir geliyorum kuzunun yerinde yerler esiyor. Senin ağzını bıçak açmıyor. Kesin bir şey olmuş. Bana bak, ara kızı özür dile.
Niye ben arıyorum? Ben kötü bir şey yapmadım ki.
Hah, kesin kötü bir şey yapmışsın işte. Ne yaptın lan arkadaşıma?
Tamam. Ben ararım, sen de suyu arayacaksın.
Hiç suyu karıştırma birader. Suyu karıştırırsan ne olur? Su bulanır. Su bulanırsa ne olur? Benim midem bulanır. Hiç.
Benim de midem bulandı. Sen kaç gündür giyiyorsun bu çorapları?
Bunlar mı? Ben diyeyim on, sen de yirmi beş. Niye? Kokuyor mu?
Bak bakayım.
Tüh! Bunlar ayak olmaktan çıkmış birader ya. Kalk birader kalk.
Kalkıyoruz da ne yapacağız?
Ne yapacağız oğlum? Tüpte su ısıtacağız, bıcı bıcı yapacağız.
Ben niye yapıyorum oğlum? Ben temizim.
Emin misin?
Aa, evet ben de yıkansam iyi olacak da oğlum donarım ben.
Ne yapacağız birader? Başka çaremiz yok yani. Ben yarın potansiyel müşterilerimin karşısına böyle çıkamam. Kalk kalk kalk. Donmak var dönmek yok. Hadi hadi hadi. Bismillah.
Kızım asma o güzel yüzünü. Boşuna dememişler. Bir musibet bin nasihattan iyidir diye. Bak bütün aile bir aradayız işte. Fena mı?
Vallahi benim bildiğim çekirdek aile bile anne baba çocuk olur dayı. Biz sadece çocuk ve anneyiz.
Ay canım sen sen ne kadar tatlı bir şeysin böyle. Gel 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 canım canım. Oo tamam. Bak suratını astı, tamam tamam tamam. Haydi babana da çok düşkünsün. Ha tamam.
Benim kucağımdayken hiç suratını asmasın.
E hadi buyurun oturun artık. Ayşe abla nerede?
Geldim, geldim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aslıcığım sen niye erken geldin?
Bir şey yok, işim erken bitti.
Aslı bekle.
Ulan fakirliğin gözü kör olsun be.
Hadi hadi takalım şunu bir an önce. Titreyerek can vereceğim yoksa.
Polyana'yı unutma Deniz olan ya. Öleceğiz belki ama tertemiz öleceğiz.
Hadi oğlum hadi biraz çabuk ol, dondum ya.
Oğlum biz de seninle aynı coğrafyanın insanıyız, biz de donduk. Aha ısınıyor. Vallahi hissediyorum ya.
Nereye ısınıyor ya? Isınmıyor, delireceğim ben.
Ah birader ya. Ben galiba Lazların horonu nasıl icat ettiklerini buldum. Bunlar kesin soğuk havada banyo yapmışlar. Huy, rıtıtı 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 rıtıtı. Havşaka ha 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 ha.
Efe var ya şu durumda bile espri yapabiliyorsun ya, inanamıyorum sana.
Ha ha havşaka ha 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 havşaka ha ha.
Aslı? Bir şey mi oldu ablacığım?
Yo.
Aslı ne oldu ya? Hani konuşacaktık ha?
Ya yok bir şey, yorgunum biraz.
Kızım sen baksana şu gözlere ha? Yer miyim ben?
Su doğru söylüyor. Hı. Sen yorgun olunca çenen düşer maşallah. Da böyle dut yemiş bülbül gibi durmazsın. Anlat hadi.
Ya Deniz'le tartıştık biraz.
Ne oldu yine, ne yaptı?
Ya sonra konuşsak. Yorgunum biraz ben, uzanayım.
Tamam canım. Sen dinlen. Ama istediğin zaman anlat, olur mu? Hadi biz aşağı inelim biraz.
Tamam.
Ah. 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 Deniz.
Hı.
Ya yarın size gidelim mi ya?
Niye?
E, oğlum bana takım lazım ya.
İyi, ben sana anahtarı veririm gidersin. Ben o eve adımımı atmam.
Tamam tamam.
Efe.
Ha.
Siz hiç e, suyla şey yaptınız mı?
Ne?
Ya oğlum şey işte.
Ha.
Efe?
Uyumayacak mısın annem benim? Hop yatağımıza. Hadi buradan. Hadi buradan. Ay benim bebeğim. Dur.
Allah. Bakmıyorum ben, bakmıyorum.
Gel, bir şey yok. Üstün giyinik, tamam.
Yok vallahi iki gözüm önüme aksın ki bir daha bu kapıya vurmadan içeri girmeyeceğim ben.
Bilal tamam dedim. Yok bir şey, büyütme.
Heh, tamam.
Üstünde bir şey var zaten.
Vurdum kapıyı, ben çıkıyorum.
Bak kızım.
Anne, sen uyumadın mı?
Uyku tutmadı kızım. Mine'yi düşündüm.
Ne olmuş Mine'ye?
Ben siz konuşurken kulak misafiri oldum. Mine'yi gerçekten götürecek misin kızım?
Eğer o da isterse evet.
Emin misin kızım?
Ben iyiyim, daha da iyi olacağım. Niçin inanmak istemiyorsun anne?
Mine Urla'ya bize ilk geldiğinde nasıldı biliyor musun? Yaralıydı.